Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ne geldik. Hisar Mahallesi'nde sizlere arkamda görmüş olduğunuz bu projeyi tanıtacağız. Şimdi arkadaşlar burada fiyatımız nedir? 2 tane 4+1, 2 tane 3+1 villamız var. Toplamda 505 metre arsanın içerisine yapılmış. Hepsinin müstakil girişleri, bağımsız kapıları, bahçeleri bulunmaktadır. 2 tanesi 4+1, 2 tanesi 3+1 olarak sizlere sunuluyor şu anda. Sıfır bir villadır. İlk sahibi siz olacaksınız. Tüm evrak eksikleri tamamlanmış olup iskanı alınmıştır. Sizlere eksiksiz bir şekilde teslim edilecektir. Fiyatımız nedir? Fiyatlarımız 4+1'in fiyatları 7,5 milyon TL, 3+1'in fiyatları 6,5 milyon TL. Bunlar havuzsuz olarak yapılmıştır. Bilginiz olsun. Aralara kısa kısa drone çekimlerini de ekleyeceğim. Çünkü ön tarafımızdaki yollar oldukça geniş ve karşı tarafımızda bir park alanımız var. Bu da çok büyük bir avantaj. Şu anda buradaki projenin kupon villası burası diyebiliriz. Çünkü neden? Genelde bir inşaatlarda daireler olsun, villalar olsun, hangisi yapılırsa yapılsın öncelik her zaman köşe başı olan yerlerdir. Köşe başları hem fiyat olarak daha yüksektir ama müşterinin oturma zevkine göre baktığımız zaman köşe parseller, köşe konumda kalan evler her zaman çok daha büyük bir avantajı bulunmaktadır. Buradaki avantajımız da nedir? Onu da söyleyelim. Şimdi köşe konumdayız. Ön tarafımız açık ve bahçe alanımız oldukça geniş. Yani 3+1 villalara göre baktığımız zaman bunun bahçesi oldukça büyük ve geniştir arkadaşlar. Eğer istenirse bakın havuzlu villalara fiyatımız yetmiyor derseniz eğer buraya havuz da yaptırma şansınız var. Çünkü alana baktığımız zaman gayet yeterli bir alan var. Buradan ufak bir kaldırımı çektiğimiz zaman sadece yürüme mesafesi bıraktığımızda buraya gayet güzel bir şekilde 18 metrekarelik veyahut da 21 metrekarelik bir havuz yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Ama havuz maliyetleri de oldukça yüksek. Yani 350-400 bin lira civarında bir havuz maliyetleri çıkıyor. Onu da söyleyelim sizlere. Şimdi Hisar Mahallesi'nin neresindeyiz? Hisar Mahallesi'nin daha çok merkeze yakın olan tarafındayız arkadaşlar. Buradaki yoldan hemen sol tarafa doğru döndüğümüzde ana caddeye erişim sağlıyoruz. Didim çarşı merkezine ortalama 2 kilometre, Altınkum'a da 4,5 kilometre civarında bir mesafemiz bulunuyor. Şimdi bizim burada hem bir sürgülü kapımız var hem de normal yaya girişi olarak kullanabileceğimiz bir kapımız var. Ahşap ve demir profillerle yapılmış. Girişte sağ tarafımızda burada gördüğünüz gibi ufak bir bahçemiz var. Yürüme yolları, veranda alanları, teras kısımlarının hepsi bu şekilde kilit parke taşlarıyla döşenmiştir. Mavi ve yani antrasit gri ve beyaz renkleri kullanılmış. Buradaki bahçemiz zaten oldukça geniş fark ettiyseniz. Birinci kata kadar olan kısımda dış cephemiz komple seramik olarak döşenmiş. Üst taraflara da baktığımız zaman komple yalıtım montalaması da yapılmıştır arkadaşlar. Şimdi evin içerisine girişimizi sağlayalım.
Burası bizim 4+1 açık mutfaktan oluşan bir villadır. Kapıyı kapatalım. Güzel bir çelik kapımız var. Burada bizleri karşılıyor. Kırık beyaz, böyle krem diyebileceğimiz bir renk tonu kullanılmış. Duvarlarda komple otomatik panjurdan oluşan bir sistemli villadır burası. Şöyle gösterelim. Elektrikli, otomatik, uzaktan kumanda sistemi var. Elektrikli panjur sistemi olarak. Her katımızda, yani villamızın tesisatında doğalgaz tesisatı döşenmiştir. Her odaya da bu şekilde tesisatların giderleri, yani eğer yaptırmak isterseniz petek taktırabileceğiniz alanlarda mevcuttur. Televizyon için burası tasarlanmış. Burada ortalama bir 50 metrekarelik bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Yani 45-50 arası çıkar büyük ihtimalle. Hem merdiven boşluğu hem de burada merdiven altına gelen bir lavabomuz var. Ona da bir bakalım. İçerisi bembeyaz yapılmış. Beyaz Hilton lavabo takımları antrasit gri ile beraber uyum sağlamışlar. Mutfak burada. Kapıyı açtığımız zaman sol tarafımızda yer almaktadır. Bakın eğer istenirse buradaki kolondan şuraya arkadaşlar şöyle tek şeritli olacak şekilde bir vestiyer alanı yapabilirsiniz. Hem de giriş yaptıktan sonra kapıyı açar açmaz salonu görmek yerine ufak bir koridor alanı da oluşturabilirsiniz burada. Şimdi hemen mutfağımıza dönelim. L şeklinde bir mutfağımız var. Burada güzel bir mermer kullanılmış arkadaşlar. Mermerit kullanılmış. Siyah damarlı, beyaz damarlar olan bir mermerit kullanılmış. Burası yine tezgah arası fayans farklı bir desenli model tasarlanmış. Beyaz lake dolap kapaklarımız var. Siyah kuplarımız ve çerçevelerimiz bulunmaktadır. Bulaşık makinesi için yerimiz orada hazırlanmış. Burada mikrodalga, alt tarafta fırın, hemen yan tarafta ise güzel bir buzdolabı yerimiz bulunuyor. Son olarak da tavanı inceleyecek olursak tavanın komple etraflarında asma tavan modelleri, burada da kare yine dekoratif olarak kullanılan asma tavanımız var. Bunların hepsi alçıpandan yapılmaktadır. Siyah desenler bırakılmış ve spot aydınlatmalar eklenmiş. Evet, burada arkadaşlar güzel bir çimson mermerimiz var. Gördüğünüz gibi merdivenlerde gayet kaliteli ve şık duruyor. Alüminyum korkuluklarımız var. Trabzan olarak adlandırıyoruz bunları. Hemen ilk odadan başlamak istiyorum ben. 2,5 katlı terası olan bir villadayız arkadaşlar. En üst katta terasımız da var. Toplamda 3 katlı burası ama biz 2,5 kat olarak tabir ediyoruz. İlk odamız burada. Odanın metrekaresi oldukça güzel. Ortalama 11-12 metrekare civarında çıkacak bir oda metrekaresine sahiptir. Odaların içlerine girdiğimiz zaman parke çalışmasını görüyoruz. Süpürgeliklerimiz yine antrasit gri olarak tasarlanmış. Burası bizim batı tarafına bakan cephemizdir. Ama villamızın asıl ana cephesi kuzey batı cephesine bakmaktadır. Ortak kullanım bir banyo lavabo alanımız var. Yerlerden başlıyor. Komple yan duvarlardan tavana kadar çıkan bir seramik modeli kullanılmış arkadaşlar. Tek tip seramik modeli kullanılmış. Beyaz renkli. Burada bir duşakabinimiz var. Visan markanın gömme rezervuarı. Burada da hem aynalı hem dolaplı hem de çekmeceli güzel bir lavabo takımımız var. İkinci odamız burası. Bu odadan ve az önce tanıtmış olduğumuz odadan direkt dışarıya çıkış yapabileceğimiz, iki odanın da ortak kullanabileceği bir balkon alanımız bulunuyor. Balkon alanımız böyle tam köşe tarafta kaldığı için gayet ferahtır. Yani iki tane sandalye, küçük bir masa atabilirsiniz buraya. Buradan baktığımız zamanda da önümüz kapanmıyor çünkü önümüzde yol var. Karşı taraflara evde yapılsa direkt bu yoldan denizi görebileceğimiz bir ara orada bulunuyor arkadaşlar. Evet, buradaki odamız diğer odadan bir tık daha büyüktü. Ortalama 14 metrekare civarında buranın bir kullanım alanı vardır büyük ihtimalle 14-15 metrekare civarında. Televizyon için yerimiz hazırlanmış. Yatak başlığının geleceği yer burası. Tam köşeye de yine bir dolap takımı atabilirsiniz. Giysi dolabı takımı. Son olarak burada odamız var. O iki oda biraz daha dikdörtgen geliyordu. Bu tam kare geliyor. Bunun cephesi tam ön taraftaki bahçe alanımıza bakmaktadır. Şunu da açalım. Odaların bazılarında normal kullanabileceğimiz balkon alanı, diğerlerinde de yine bu şekilde sürgülü kapı bırakılarak hani buraya da yine çıkış yapabileceğiniz Fransız balkon diye tabir ettiğimiz balkon tipleri yapılmış. Alüminyum korkuluk ve yine cam modelleriyle de süslenmiş, daha şık bir kaliteli gösteriyor. Burası da yine arkadaşlar 15 metrekare civarında vardır. Odaların kullanım alanları çok iyi. Çünkü bu bölgede Hisar Mahallesi burası. Bu bölgede arsanın imarları, yani arsanın metrekaresi tabii ki de önemli ama imar çok önemli. İmar durumu burada %30. %30 olduğu için arkadaşlar evin iç kullanım alanları, inşaat iznimiz daha yüksek olduğu için böyle daha güzel, daha kullanışlı evler çıkabiliyor bu taraflarda. En üst katta da yine ortak kullanım olarak kullanabileceğimiz bir banyo lavabomuz var. Alt katta gezdiğimiz banyo lavabonun birebir aynısı. Yerlerine varana kadar, malzemelerine varana kadar hepsi aynı arkadaşlar. Son olarak dördüncü odadayız.
Dördüncü ve son oda da burasıydı. Burası tabii ki de evin en büyük odası. Burada 20 metrekare civarında, belki bir tık daha fazla olabilir, bir kullanım alanımız var arkadaşlar. Teras katındayız. Burada istediğiniz gibi mobilya düzeni alabilirsiniz. Şurası da müsait, burası da müsait. Dilediğiniz gibi, dediğim gibi tasarlayabilirsiniz burada. Kapı çarpmasın. Şimdi bu odadan dışarıya çıkış yapabileceğimiz bir de teras kullanım alanımız var. Evet. Terastan zaten deniz manzaramız çok güzel gözüküyor. Gayet net bir şekilde buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada bir gördüğünüz gibi çıkıntımız var. Buraya tesisatlar bırakılmış. Bunlar su tesisatları. Bu su tesisatları sayesinde eğer isterseniz bunun üstünü, yanlarını kapattıktan sonra buraya bir mutfak yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bir salon olarak da bu terası o şekilde kullanabilirsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Evet, son olarak da burada bir terasımız vardı. Buradaki terasımız da yine ortalama arkadaşlar 25 metrekare civarında bir kullanım alanına sahiptir. Ama işte burada en önemli kısım ön tarafımızın gayet açık ve ferah olması. Hemen karşımızda bizim bir inşaat yapılmayacak olması büyük bir avantaj. Karşı tarafta zaten şu çöpün olduğu tarafta bir park alanımız var. Karşıdaki evlerin satış rakamları bizim bu evimizin satış rakamlarıyla aynı. Yani ikisini bir kıyasladığımız zaman bunlar çok daha mantıklı geliyor insana. Çünkü onlar dörtlü bitişik nizam, daha küçük bahçeleri var, ortak kullanım bir havuzları var. Tabii ki de her müşterinin kendi zevkine göre kalmış bir şey. Burada bizim bahçe kullanım alanımız çok yüksekti. Gördüğünüz gibi gayet geniş. Bir de dediğim gibi bir inşaat yapıldığı zaman ilk önce gidecek olan şey köşe başı olan yerdir. Köşe yerler her zaman daha önce ilk etapta satılır. O yüzden arkadaşlar burası fırsat kupon bir villadır. Güzel de bir pazarlık yaparsınız. Bakın 4 tane satılık villa var. İlk sahibi, yani bu 4 tane villadan ilk bir tane sahibi olacak olan kişinin pazarlık yapma ihtimali çok daha yüksek olur. Yani ilk villa, hemen villamızı bitirdik, projemiz bitti, bir para akışı gelsin, bir nakit gelsin mantığıyla bakılır ve ilk villayı alan her zaman karlı alır. Pazarlık yapma imkanı daha yüksek olur. O yüzden bizim önerdiğimiz bir yerdir. 7,5 milyon TL'dir. Tabii ki de bütçe meselesidir. İnşaatı ve kaliteyi ve konumu beğenmişsinizdir ama bu bütçelere çıkamıyorsunuzdur. Hemen yan tarafımız ya da diğer köşemiz 3+1 arkadaşlar bunlar. Onların da rakamları 6,5 milyon TL'dir. Her bütçeye göre yine tabii ki de evimiz bulunmaktadır. Detaylı bilgi almak isterseniz eğer alt tarafta zaten numaramız yazıyor. Oradan bize her zaman ulaşım sağlayabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok memnun oluruz. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.